Sene 1940 yılıydı. Nenem Zebo ile beraber gelinlik görmeye gittik. Mahsuni'nin amcasının kızının evine. Orada tezek yanıyordu. Tezek. Altında çubuk koyuyorlar, bir çorba pişiriliyordu. Çorba tam piştiği sırada bir kadın geldi. Dedi ki, döndünün dedi bir oğlu oldu dedi. Ufak tefek ama çok canlı bir çocuk dedi. Adını da Şerif.
O dönemler kalabalık bir köydük. Şimdi çok azaldı. O zaman köyümüz kalabalıktı. Evler cıvıl cıvıl, gelinler vardı, bebeler vardı, insanlar vardı. Bereketli bir köydü. Her köylü gibi her evde bereket vardı yani.
Şimdi Berçenek kozmopolit bir köy. Yarısı Alevi, yarısı Sünni. Ama ne Aleviler Sünnileri ne de Sünniler Alevileri horlamazlar. Bir kardeş gibi iç içe yaşarlar.
Büyüklerin yanında kışı öyle geçirdik. Yazın çok çalışırdık. Çok işimiz olurdu. Çok. Yani babam arpa ekerdi, buğday ekerdi. Onları hep elimizle dererdik. Küçüktük ama büyük büyük işler görürdük. Abim tabii biraz büyüdü, okumaya başladı. Ve gizli olan bu sevdası da yavaş yavaş uç vermeye başladı. Saz çalanların yanında bulundu. Deyiş, türkü söyleyenlerin yanında bulundu.
Şimdi geçmişte bizim gazetemiz yok, televizyonumuz yok, hiçbir şeyimiz yok. Ama aşıklarımız var. Görebildikleri, algılayabildikleri, taşıyabildikleri her şey aşıklardan öğreniliyor. Köy odaları var. Komşu köyden gelen bilgileri paylaşılan odalar var. Veyahut da il bazında var bu. İl bazında var, ilçe bazında var. Aşıklar önemli bilgiye sahipler, yani değere sahipler.
Mahzuni Baba'nın çocukluğu hiçbir çocuğa benzemez. Mahzuni Baba çocuktu ama hep büyüklerle otururdu. Hatta büyüklerin de yanında otururdu. Söz söylemeye çok küçük yaşta başladı. Yani çok güçlü sözleri vardı.
Büyük şairler oldu. Bizim çevremizde Berçenek'te de şairler de çoktu. Hemen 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 herkes şairdi. Herkes yazardı yani.
Çok düşünen, düşündüğünü hiç çekinmeden söyleyen canlı ve hareketli bir çocuktu. O sırada da samanlıkları yıkıldı. Uçtu yani. Buna babasının çok üzüldüğü için Mahsuni'yi çok etkilemişti. Niye yıkıldın samanlık diye bir şiir yazdı. O şiiri oradaki bulunan bizlere okudu. Yani ezbere okudu, o zaman için yazı falan yoktu. Daha Mahzuni de okumaya başlamamıştı. Ben bile başlamamıştım.
Bilhassa benim amcalarım da şairdi. Amcalarımdan hem saz yaparlardı, tut ağacından oyarlar, saz yaparlardı. Hem de çalarlardı. Sazı da çalarlardı. Mahsuni Baba'da da yani Allah vergisi. O yaşta da bir aşk vardı, bir sevgi vardı. Yani çok severdi. Bilhassa böyle saz çalanların dizinin dibinden kalkmazdı. Köyde de çok boldu. Sohbet bol olurdu. Bir de bizde bir gelenek vardır. Büyüklerimiz, dedelerimiz gelir. Nasihat verir, öğütler verir, barışlar yapar. Küsleri, dargınları barıştırırlar. Geleneklerimiz vardı. Bunların içinde de çok bulundu.
Mahsuni'den önce Berçenek'te yetişmiş ozanlar vardı. Bu ozanlardan bir tanesi Aladeli'ydi. Mahlası Aladeli'ydi, ismi Haydar'dı da. Bu güzel saz çalardı, türküler söylerdi. Hasan Hüseyin diye bir adam vardı. O da ozandı, güzel saz çalardı. Mahsuni'nin amcası Pehlil, o da saz çalardı. Şimdi bu saz çalınca biz çocuklar devamlı giderdik, odalarda otururduk.
Mahrumi, Aladeli kendi köylerde. Bizim köyde de çok Perişan Güzel. Ondan sonra Aşık Hayretli, Mustafa Çavuş derlerdi. Şiirlerinde Hayretli geçer. Tevfik Baba. Bizim köyde ozanlar çok oldu. Benim babam. Ve bunlar yanına çok gelir giderdi.
İşte bunlardan etkilenen Mahzuni saz çalmaya merak etti. İlk eğitimini, saz eğitimini amcası Pehlilcilik'ten aldı. Ondan sonra ikinci şeyi, ozanlığı Mahrumi'den aldı. Mahrumi Baba. O da iyi bir ozandı. Kitapları var.
Yani mezarı da Berçenek'te Mahrumi Baba. Onun için Mahsuni'nin esas büyük hocası, sazı öğreten, ozanlığı öğreten, ozanlığının gelişmesini sağlayan adam Mahrumi Baba'dır.
Şimdi Mahsuni'nin geldiği, yani beslendiği coğrafya kaynak nokta baktığımızda işte Maraş, Alhas dediğimiz yapı, Avşin, Elbistan, işte Pazarcık tarafına, Göksun o taraflara baktığımızda gerçekten de Türkiye'de ya da bu coğrafyada çok aşık üreten en başta belirli isimlerden bir yeri Maraş. Öyle ki hatta onun bir Kaşanlı diye bir yeri var mesela, Kaşanlılar. Kaşan'dan ne çıkar? Aşık çıkar yani direktmen Kaşanlıysa aşıktır. Çok aşık çıkmıştır. Ama o yörenin bu inanç ya da perspektif olarak dünyaya bakış açısı olarak baktığımızda gördüğümüzde ya da incelemeye aldığımızda Alevi Bektaşi kültürünün kendi içinde en barışık ve en arı yaşandığı bir yer olarak düşünüyorum. Bu benim bakış açım.
Mahsuni'nin doğup büyüdüğü şehirde hem mektep var hem medrese var. İnsanlar bilgili. Bölge mektep var, medrese var. Hepsini öğreniyorsun. Dikkat edersen Meluliler, Mücrimiler, Masuniler o bölgeden çıkıyor.